Çek abi. Burası muayene istasyonu. Çek abi. Beni çek abi. Çekiyor mu abi? Çek abi. Arabayı yakacağım. Ne yapacağım abi? Arabayı yakacağım. Bir ampulden kalmış ya bu araba.
Abi sen yapma abi yapma.
Arabayı yakıyorum. Arabayı yakıyorum.
Abi.
Bu amın arabası bir ampulden kalmıyor. Bir dakika abi yakacağım ben bu arabayı.
Ya abi ne, ne yapıyorsun?
Abi yakacağım ben bu arabayı.
Dur abi.
Dur abi bırak.
Ya abi sen ne yapıyorsun?
Abi arabayı yakacağım.
Araba niye yakın abi? Araba suçu ne?
Abi ben yakacağım bu arabayı.
Ya güvenlik yok mu burada abi? Bir dakika abi.
Yansın abi. Sen çekiyor musun abi? Çek abi çek beni.
Sen dur abi.
Çek yansın abi. Abi yansın bırak.
Abi baksana burada sen.
Çekiyor musun sen beni abi?
Ha çekiyor abi.
Çek abi. Bu araba bir ampulden kalıyor.